Güzelsin. Rosa bir güzellik örneği değildi. Tersine, herkes gibi bir insan. Ama olağanlığın en hoş yanlarını kendisinde toplamış bir insandı. Her gün yenilen ekmek gibiydi. Alışılan ekmek gibi. Gözleriyle ışığı özümleyip yaymasında, sonra da huzura çevirmesinde bitkiyle benzer bir yanı vardı. Yine yaşamın öz suyunu emen gizli gücü ve kokulu taç yapraklarının doğal tatlılığıyla bir bitkiye benziyordu. Sormuştun, hatırlıyorum. Zafer, ben güzel miyim? Belki bana bakınca ne görüyorsun demek istiyordun. Biliyordum ki sana baktığımda herkesin gördüğü şeyi görmüyordum. Yüzünün, bedeninin her hali bende bir hatırayı uyandırırdı. Güzellik dediğim şey de işte bu hatıraların kuytuluklarında gizliydi. Nefesimin kesildiği zamanları hatırlıyorum. Nisan ayıydı. Dağa çıkıyorduk. Hemen yukarıda, yamaçta bir bulut kümesi gibi aşağılara inen koyun sürüsü görünmeye başlamıştı. Artık kasabanın son evlerini de geçiyorduk. Belki çan seslerinden, belki de rüzgarın taşıdığı kokularından ağıla kapatılmış kuzular analarının geldiğini anlamış, sanki kapıyı kırmak ister gibi başlarını boşluklardan dışarı uzatıp melemeye başlamışlardı. İncecik sesleri ile sanki ağıt yakıyor gibiydiler. Bu sesler insanda hüzün, mutluluk, huzur karışımı bir duygu canlandırıyordu. Az sonra bulut kümesi de yaklaşmış ve koyunların sesleri de duyulmaya başlamıştı. Durmuş, onların birbirlerine kavuşacakları anı beklemeye başlamıştık. Nihayet kapılar açılınca kuzular, beş yaşında çocuklar gibi koşmaya başlamış, heyecanla analarını bulma yarışına girmişlerdi. Koyunların dağdan inmesi, kuzuların sesleri, neşeli kuyruk sallayışları, analarını bulup heyecanla süt emmeye başlamaları belki beş dakika, belki bir saat sürmüştü. Ama bizim için zaman durmuştu. Yapacak hiçbir işimiz yok gibi dize gelmiş, kuzuların analarının memelerine inen ağız darbelerini ve süt emmelerini izliyorduk şimdi. Dedim ya, nefesim kesiliyordu bu güzelliği görünce. Şimdi sen güzel miyim diye sorunca aklıma ilk bu görüntü geldi. Çünkü sen de kuzu gözlüydün. Hem bendeki adın da kuzu değil miydi? Güzeldin işte. Kuzular analarını emerken nasıl güzelse sen de öyle.
Bekar evime, şakasız, fakirhaneme gelmiştin. Seni evde bırakıp işe gitmiştim. Döndüğümde karşı komşumla kapılarının önünde oturduğunu görmüştüm. Önünüzde çay bardakları ve senin kucağında da komşunun bir yaşlarındaki oğlu. Oysa ben yıllardır adını bile bilmezdim komşunun. Sen hemen birkaç saat içinde nasıl da kaynaşmıştın. Selam verip bir köşeye ilişmiştim ben de. Hiç de garipsememişti kadın ve hemen içeri geçmişti bana da bardak getirmeye. Nasılsın yavru diye sormuştum sana. İyiyim diyecektin ki kucağındaki küçük ne vakittir ağzında gevelediği erik tanesini uzatıvermişti sana. Eriğin üzerine küçük diş izleri vardı ve küçüğün ağız suyuyla kaplanmıştı. Ben olsam elimde olmadan başımı geri çekerdim sanırım. Ama sen eriği alıp hiç ikiletmeden ağzına götürüp yemiştin. Sana bakmıştım o an. Nasıl da güzeldin. Arkadaşın Ceylan gelmişti yanımıza ve bir haftaya yakın kalmıştı. Ama şimdi gidiyordu işte. Evden çıkarken bile nasıl da belli oluyordu boşluğu. Düşününce bir insana alışmak nasıl da kolay aslında. Sadece bir hafta içerisinde Ceylan aileden biri olmuştu. Evden çıkıp arabaya geçtiğimizde ikinizin de gözleri dolmuştu şimdiden. Erkek olmanın avantajı mı demeli, belası mı demeli bilemiyorum. Ben elbette ağlamıyordum ama eminim seninle aynı şeyleri hissediyordum. Ve varmıştık otogara. Az sonra hareket edecek otobüsün yanında ayakta dikiliyorduk. Şu teknoloji dedikleri özlem duygumuzu nasıl da söküp almıştı hayatlarımızdan. Anında telefon, internetten yüz yüze görüşme, fotoğraf, video paylaşma. Ve otobüs hareket etmişti. O gidiyordu, biz kalıyorduk. Kalmak nasıl da garip hisler veriyordu insana. Evet, teknoloji gelişmişti. Hemen o akşam ve ertesi gün arayıp sesini duyacaktın yine Ceylan'ın. Ama belliydi. Şimdiden özlüyordun onu ve ağlıyordun. Yoksa ağlamak yakışıyor muydu sana? Bence güzelleştiriyordu. İşte böyle yavru. Anlatsam öyle çok şey çıkar ki hafızamdan sana ve güzelliğine dair. Güzel miyim diyordun ya, güzeldin elbette. Senin dünyaya ve hayata bakışın, benim de sana bakışım güzeldi.